Bu meditasyondaki dişil enerji ile ilgili his yüklemeleri dişil enerjinin dengede olması için sana yardımcı olacaktır. Hazırsan başlayabiliriz. Öncelikle rahat bir pozisyonda otur. Gözlerini kapat ve burnundan derin bir nefes al. Nefesi yavaş yavaş verirken zihnindeki bütün düşünceleri gönder. Şimdi bütün farkındalığını bedenine getir. Nasıl hissediyorsun? Gergin misin? Yorgun musun? Bütün bedenini tek tek tara ve gevşetmen gereken yerler varsa hepsini gevşet. Şimdi bedenindeki bütün negatif enerjinin ayaklarının altından çıkarak dünyanın merkezine kadar gittiğini gör. Bu enerjinin yıkandığını, arındığını ve temizlendiğini gör. Bu enerjinin ayaklarının altından girdiğini ve bedenin boyunca yükseldiğini imgele. Şimdi başının üzerinde büyük bir enerji topuna dönüştü. Kendini bu enerji topuna yerleştir ve hızla yukarıya doğru çıkmaya başla. Yaşadığın binanın çatısını gör. Şehrin manzarasını gör. Bulutları geç. Hızla yüksel. Artık dünyanın dışındasın. Etrafındaki güneşi, ayı ve yıldızları fark et. Sen yükseldikçe dünyanın yavaş yavaş küçüldüğünü gör. Hızla ilerlemeye devam et. Şimdi ışıklarla dolu bir katmandasın. Yükselmeye devam et. Karanlık bir katmandasın. Daha da yükseğe. Şimdi altın rengi bir katmandasın. İlerlemeye devam et. Şimdi jöle kıvamında ve gökkuşağının bütün renklerini barındıran bir katmandasın. Hızla yükselmeye devam et. İleride inci beyaz parlaklığında bir nokta görüyorsun. Hızla o noktaya doğru ilerle.
Buraya ulaştığında önünde büyük bir kapı olduğunu göreceksin. O kapıyı aç. Enerji topunu dışarıda bırakarak bu parlak seviyeye adımını at. Bu seviye Yaradan'ın koşulsuz sevgisini, şefkatini hissedebildiğim bir seviye. Şimdi bu sevgiyi bütün hücrelerinin içine al ve bu bembeyaz ışık içinde yükselmeye başla. Şimdi dişil enerjiyle ilgili his yüklemeleri gelecek. Bu hislerin senin için yüklenmesini istiyorsan hepsi için evet diyebilirsin. Bir kız çocuğu olarak annem ve babam tarafından sevilmenin, desteklenmenin, kabul edilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatı bir hediye olarak görmenin mümkün olduğunu biliyorum. Duygularımla her daim bağlantıdayım. Dişiliğimi ve kadın olmayı tamamıyla kabul ediyorum. İlişkilerimde nasıl denge kuracağımı biliyorum. Bir kadın olarak değerli olduğumu biliyorum. Anda kalmayı biliyorum. Akışta kalmayı biliyorum. Teslimiyette olmayı ve Yaradan'a güvenmeyi biliyorum. Sevgi almaya ve sevgi vermeye izinliyim. Kendime ve diğerlerine hoşgörüyle yaklaşmayı biliyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyor ve seviyorum. Diğerlerine yardım etmek benim için keyiftir. Hayatımda olan her şey için Yaradan'a minnettarım. Şükür enerjisinde kalmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Aşırı fedakar olmadan da sevilebilirim. Çok fazla verici olmadan da kabul edilebilirim. Koşulsuz sevgiyi hak ediyorum. Nasıl sınır çizeceğimi biliyorum. Hayır demeye izinliyim. Esnek olabilirim, aynı zamanda sınır da çizebilirim. Alma verme dengesini sağlamak benim için kolaydır. Yardım istemek benim için kolaydır. Kendimi almaya layık görüyorum.
Romantik partnerimden sevgi, ilgi, hediye, iltifat almaya ve bunları sevgiyle kabul etmeye izinliyim. Sezgilerime güvenmeyi biliyorum. Yaradan'a bağlıyım. Yaradan tarafından seviliyorum. Maddi ve manevi alem arasında nasıl denge kuracağımı biliyorum. Dişil enerjimi yaymanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Güzel hissetmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Güzel bir auraya sahip olmanın, güzel enerji yaymanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Şimdi tüm bu hisler için içinizden evet deyin ve bütün bu hisler sizin bilincinize şu anda yüklendi. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.